Daha önceki videolarımda dinozorların cinslerinden bahsettiğim olmuştu. Ve sanırım en çok Allosaurus'un cinslerinden bahsetmiştim. Bu dinozorun Allosaurus fragilis, Allosaurus jimmadseni ve Allosaurus europus adlı 3 tane cinsi bulunmakta. Üçü de farklı iskelet yapılarına sahip olsalar da hepsi Allosaur olarak kabul edilirler. Tür ve cins kavramları farklıdır. Örneğin Spinosaurus'u ele alacak olursak bu hayvanın tam ismi Spinosaurus aegyptiacus'tır. Spinosaurus hayvanın türüne verilen isimdir. Aegyptiacus ise cinsini belirtir. Spinosaurus'un bilinen tek cinsi de Aegyptiacus değildir. Spinosaurus maroccanus diye ikinci bir cinsi de bulunmakta. Şu ana kadar bildiğimiz tek tyrannosaur ise Tyrannosaurus rex'ti. Tyrannosaurus hayvanın türüne verilen isimdir, Rex ise bu hayvanın cinsini belirtir. Şu ana kadar Tyrannosaur'un sadece bir cinsi olduğuna inanılıyordu. O da hepimizin bildiği T-Rex'ti. Kuzey Amerika'da Tyrannosaurus türüne ait çıkmış bütün fosiller Tyrannosaurus rex cinsine konulmuştu. Tabi arada acaba Tyrannosaur'un başka cinsleri var mı diye bir sürü tartışma çıktı. Ancak hepsi sonuçsuz kaldı çünkü yeterli kadar kanıt olmadığı düşünülüyordu. Evolutionary Biology dergisinde yayınlanan bir yazıya göre T.rex tek tyrannosaur cinsi olmayabilir. Eğer bu doğruysa, tiranozorların birden fazla cinsi varsa bu paleontolojiyi bayağı sarsacaktır. Bugünkü videomuzda 3 tyrannosaur cinsi olayını inceleyeceğiz ve finalde de kendi görüşümü belirteceğim. Gregory Paul bağımsız bir paleontolog ve araştırmacıdır. Ve yazdığı yazıda tiranozorun tek bir cins olmadığını, 3 tane farklı cinsten oluştuğunu söylemektedir. Daha önce birçok uzman T-Rex'in büyümesini incelemek için farklı kaya katmanlarındaki kalıntıları kullanmıştı. Gregory Paul buna dikkat çekerek bunun başka bir anlam ifade edebileceğini söylüyor. Dikkat çektikleri başka bir konu ise tiranozorların yaşadığı zaman. Tyrannosaurus dinozorlar arasında milyonlarca yıl varlığını sürdürmüş bir tür. Dolayısıyla birden fazla tyrannosaur cinsinin evrimleşmesi için yeterince uzun bir süre bu. Tyrannosaurus'la beraber Triceratops adlı bir dinozor da yaşadı biliyorsunuz ki. Triceratops'un bilinen iki tane cinsi bulunmakta. Bunlar Triceratops horridus ve Triceratops prorsus olarak adlandırılır. Yani tiranozorun birden fazla cinsinin evrimleşmek için uygun bir zaman aralığı vardı. Paul ve meslektaşları önceki çalışmalarının T-Rex'ten olduğu belirlenen fosilleşmiş kemiklerin sağlamlıkları açısından farklılık gösterdiğini belirledi. Eğer bir önceki videomu izlediyseniz Mapusaurus'un nasıl keşfedildiğini bilirsiniz. 2001'de bu hayvanın kemikleri bulunduğu zaman Giganotosaurus zannedilmişti. Ancak 2006 yılında bu hayvanın kemiklerinin Giganotosaurus'tan farklı olduğu anlaşıldı ve bu şekilde Mapusaurus ismini aldı. Paul'un iddiasına göre Tiranozor'da da aynı buna benzer bir olay var. Kendisi T-Rex olarak adlandırılmış bazı Tyrannosaurus fosillerinin aslında T-Rex'in kemik yapısından daha farklı olduğunu saptamış. Bunlara bağlı olarak T-Rex olarak bildiğimiz fosillerin üçe ayrılması gerektiğini savunuyor. Bu üç cinsten birinin tabii ki Tyrannosaurus Rex olduğunu biliyoruz. Ancak diğer iki cins yepyeni isimler taşıyor. Bunlar Tyrannosaurus Regina ve Tyrannosaurus Imperator. Gregory Paul yazdığı makalede dünyanın dört bir yanında sergilenmekte olan T-Rex'lerin isimlerinin değiştirilmesi gerektiğini savunuyor. Sue West'ten gibi dünyaca ünlü T-Rex iskeletleri artık bu yazıya göre T-Rex olarak kabul edilmiyorlar. Bu ikisi Tyrannosaurus Imperator olarak geçiyorlar.
Paul ve ekibi bu makaleyi yayınladıktan sonra çok büyük bir tepkiyle karşılaştılar doğal olarak. Bu makaleye gelen karşıt görüşlere de geleceğim ancak makalenin içeriğini tam olarak bitirelim önce. Makalede belirlenen tyrannosaur fosillerindeki diş yapısına da dikkat çekiliyor. Demin bahsettiğim üzere tiranozora atfedilen fosillerin kemik yapılarının farklı olabileceğinden bahsetmiştim. Paul'un ekibi bu iddiaları kanıtlamak için 37 farklı tyrannosaur uyluk kemiği incelemiş ve sonuç olarak bu kemiklerin kalınlıklarının birbirinden farklı olduğunu görmüşler. Ellerindeki bazı uyluk kemiklerinin diğerlerinden çok daha kalın olduğunu görmüşler ve bu şekilde tiranozorların varyasyonlarının olabileceğini söylüyorlar. Tabii ki demin dediğim gibi bu konuyu kabul etmeyen ve itiraz eden bir sürü kişi var. Örneğin Steve Brusatte gibi bazı paleontologlar bu konuya ikna olmadıklarını net bir şekilde söylüyorlar. Tabii ki onlar da tyrannosaur fosillerindeki farklılıkları kabul ediyorlar. Ancak bu farkları yeni cinslere kanıt olarak görmüyorlar. Ve aslına bakarsanız ben de bu yönde düşünüyorum. Şimdi bu konuda bence Giga ve Mapusaur'dan örnek verilmemeli. Sonuçta her ne kadar yakın akraba olsalar da Giga ve Mapusaurus farklı türler. Bu yüzden zaten iskeletlerinde radikal değişiklikler ve farklılıklar olacaktır. Öte yandan tyrannosaur konusunda aynı türün farklı cinsleri söz konusu. Bu Giga ve Mapusaur'dan daha çok Allosaurus'a benziyor. Allosaurus cinsleri arasındaki farklar Tiranozor'a atfedilenden çok daha fazla. Fosiller üzerindeki farklar o kadar belirgin ki onların farklı cinsler olduğu net bir şekilde anlaşılabiliyor. Evet, Tyrannosaurus fosilleri de birbirinden farklı özellikler sergiliyor. Ancak bana kalırsa yeni bir cins olarak onları tanımlamak için yeterli değiller. Ancak yarın öbür gün daha çok kanıt olursa bu konuda kabul ederim. Aslında yüzeysel olarak baktığınızda cidden çok mantıklı geliyor kulağa. Çünkü Tyrannosauruslar yaklaşık 10 milyon yıl varlıklarını sürdürdüler ve çevresindeki bütün canlıların aşağı yukarı birden fazla cinsi vardı. Sadece Tyrannosaurus'un tek kalmış olması tabii ki mantıksız ancak elimizdeki fosillerin birden fazla cinsi temsil etmediğini düşünüyorum. Çok kısaca benim düşüncem birden fazla tyrannosaur cinsinin var olduğu yönünde. Ancak şu ana kadar bulunmuş bütün fosillerin elimizdeki tek cins olan T-Rex'e ait olduğunu düşünüyorum. Tyrannosaurus'un diğer cinslerini daha bulamamış olabiliriz. Bu benim düşüncelerimden sadece bir tanesi. Bir tane daha var. O da bu makalenin doğru çıkabileceği yönünde. Ama bence şu anki bilgilerimiz bu konuda yetersiz. İlerleyen zamanlarda bu makaleyi ciddi ciddi kanıtlayan daha çok ve daha somut kanıtlar elde edebiliriz. Ki o zaman bu konuyu kabul etmekten başka yapacağımız hiçbir şey olmaz. Kısacası benim düşüncelerim bu yöndeydi ve videonun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.